Merhaba. Yeni ay, yeni başlangıçlar demek. Hayallerimizi gözden geçirme zamanıdır yeni ay. Yeni şeylere niyet etme zamanı. Hep hayalinizde olan, gerçekleşmesini istediğiniz şeyler. Çoğu zaman zihnimizi yapmak istediklerimiz ve bunları nasıl yapacağımız meşgul eder. Ne başarmak istiyorum? Neye sahip olmak istiyorum? Nasıl yaparım? Sizi bugün bunun yerine ne hissetmek istiyorum diye düşünmeye davet ediyorum. Daha sık nasıl hissetmek istiyorum? Beklentilerim gerçekleştiği anda nasıl hissedeceğim? Hissedişe odaklanmak sizi hayal ettiğiniz şeylere daha kolay yakınlaştıracak. Nasıl yapacağınızı düşünmek, buna çözüm bulmaya çalışmak yerine enerjinizi nasıl hissedeceğinize odaklamak sizi o pozitif duyguya taşır ve kendinizi daha iyi hissetmenize yardım eder. Ve iyi hissettikçe hayallerinize ulaşmak kolaylaşır. Şimdi rahatça oturun, sırtınız dik ve derin nefes almaya başlayın. Derin nefes alın ve uzun bir nefes verin. Derin nefes alın. Tamamıyla boşaltın nefesi. Tekrar. Derin bir nefes alın ve boşaltın nefesi. Vücudunuzun nefesle rahatladığını hissedin. Şimdi hayatınıza getirmek istediğiniz bir şeyi düşünün. Neden istiyorsunuz bunu?
Bunu elde ettiğinizde nasıl hissedeceksiniz? Nasıl yapacağınıza kafa yormadan nasıl hissedeceğinize yoğunlaşın. Bu duyguyu, bu enerjiyi hissedin. Belki bu hayal gerçekleşince daha fazla güvenlikte hissedeceksiniz. Belki yaratıcılığınız artacak. Belki daha fazla sevgi, aşk hissedeceksiniz. Ya da mutluluk hissedeceksiniz. Ne hissedecekseniz tam manasıyla bunu şu an olduğunu canlandırın ve nasıl hissedeceğinizi fark edin.
Nasıl yapacağınıza değil, nasıl hissedeceğinize yoğunlaşın. Ne hayal ediyorsanız bunun olduğunu düşünün. Ve bu mutluluğu hissedin bütün vücudunuzda.
Şimdi tamamıyla bırakın her şeyi ve nefese odaklanın. Şimdi nefesi derinleştirin. Burnunuzdan nefes alın ve ağzınızdan güçlü, sesli bir nefes verin. Nefes alın. Karnınızı şişirin ve nefes verin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Plan yapmak, niyetleriniz, hayalleriniz, beklentilerinizi gözden geçirmek için yeni ay çok iyi bir zaman. Her ay bunu tekrar etmek, zihninizin gerçekten istediklerine odaklanması için yardım eder. Yeni ayla her ay yeniden gözden geçirin istediklerinizi. Yazmak ayrıca bu gücü artıracaktır. Hayallerimi gerçekleştirmeye hazırım deyip yazın. Niyetlerinizin tohumunu ekme zamanı olarak kullanın yeni ayı. Ayın evreleri var, niyet ve hayallerimizin de. Hayalleri hatırlamak, gözden geçirmek, hayallerimizde her şey gibi değişebileceğini, geliştiğini, gerçekleştiğini fark etmek, hayatınıza farkındalık getirecek. Sevgiyle.